Evet. Peki, peki, peki. Numarayı var mı? Size numara verdiler mi?
Gelmişler falan diye duyduk da biz o yüzden geldik.
Sen yeniden
Burada arkadaşlık ortamı bir kere çok iyi. Bize çok iyi ilgi var. Veysi Hoca'yla daha başarıyı yakalayacağımıza inanıyoruz.
İyi bir futbol eğitimi alıyoruz öncelikle. Tabii bu olanağı sağlayan belediye başkanımıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Yani burada iyi bir eğitim görüyoruz, terbiye görüyoruz falan. Yani yaz okulu açtığı için tekrardan belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çocuklar için, öğrencilerimiz için güzel bir etkinlik. En azından yazın kendilerine daha güzel şekilde yetiştirebilecekleri, zamanlarını verimli geçirebilecekleri bir ortama sahip olmuşlar. Çok güzel bir etkinlik, belediyenin güzel bir faaliyeti.
Oturun, oturun, oturun. Evet, futbol yaz spor okulumuz da devam ediyor. Artık sezona giriş anlamında gerek altyapı takımlarımız, gerek de geçen de Bolu'da kampa gittik. Üst takımda balliğinde olan Karaköprü Belediyespor'umuzda sezona güzel bir şekilde hazırlanıyor. Bizim temel düşüncemiz şu an belediyemize ait bu spor tesisinde, Faruk Çelik Spor Kompleksinde işte en alt yaş grubundan başlayıp bunları güzel bir şekilde yetiştirip böyle profesyonel düzeye kadar götürmektir. Asıl hocalarımızın bakışı, burada iki tane hocamız altyapıdan sorumlu. Sıdık hocamızla Veysi hocamız çok da güzel bir şekilde çalışıyorlar. Çocuklarımız, gençlerimiz de gayet memnunlar. Onları dinleyecekler. Hocaların teknik ve taktiklerini, bilgi birikimlerindeki faydalanacaklar. Güzel bir şekilde Karaköprümüzün gençliğine, zamanlarını kalkıp sokakta daha fayda olmayan noktadan ziyade böyle spora, yeteneğe güzel bir şekilde harcamaları bizi mutlu ediyor. Belediye olarak da her zaman diyoruz gençliğin yanındayız. Gençlere önem veriyoruz. Şimdi başkan yardımcısı arkadaşlarımızla birlikte bugün de kendilerini ziyaret ettik. Biraz da güzel görüşmeleri yaptık. Hepsi de en azından pırıl pırıl bu gözlerde futbolcu görmek istiyoruz. Bakalım hocamız da çok umut var konuşuyor. Üst takıma 6 kişinin çıkabileceğini söylüyor. Bakalım bu sezon sonunda hep birlikte göreceğiz. Çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Hocalarımızın.